Bugün Minecraft ama arkadaşımla oynuyoruz. Ve biz yanan kayıtlar vardı ya. 2 saatlik yayan kayıt yapmıştık. Acaba nerelere geldik? Blaze tokatladık. Ender incisi topladık. Appendixleri kestik. Kuzey buraya gelmedi, o yüzden TP. Evet, TP.
Gelemedim çünkü kayboldum ben. Zaten oyun başlayınca
Abi kendimi ışınlıyor. <laughs> Adım ne? <laughs>
Benim de envanterim yok olmuştu, zor zor.
Geldin.
Aa, evet.
Böyle bir end'e spawn point atalım. Ama nasıl atacağız ki?
Çınar, burası çok karanlık.
Senin Optifine modun yoktur.
Aa, meşalem varmış da.
Dur. Arkadaşlar, nasıl Optifine modu açarsınız onu göstereceğim. Slash Effect. Aslında benim de yok. Give. Kendinizi seçin işte. Kendinizi seçeceğim. Burada gece görüşü nerede? Gece görüşü. Night bir şey bir şey görünce ona tıklayın. Night'lı bir şey bir şey. Night yazan bir şey görünce ona tıklayın. Night Vision ha. Enter'a tıkladığınızda Night Vision.
Night Vision.
Evet. Arkadaşlar, evet. Ona tıklayın. Artık dünyanız aydınlık olacak.
Night. Çınar, altta nasıl yapılıyordu? Ha tamam, hatırladım. Shift ve tire.
Kuzey dur, bizim buraya spawn point atmamız gerekiyor. Arkadaşlar, buraya spawn point atmamızda bir sıkıntı olur mu?
Tamam.
Sıkıntı olur mu buraya?
Ben de gece görüşü yaptım.
Dur, spawn point, spawn point atmamızda sıkıntı olur mu? Slash.
Ben şöyle meşaleleri alıyorum.
Spawn point. Buraya spawn point attım.
Tamam.
Arkadaşlar, buraya spawn point atacağız çünkü biz evrenin en iyi Minecraft oynayan adamı değiliz. O sırada öyle olan arkadaşım. Nere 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 nere.
Baş set. Bird.
Buraya editör müzik eklesin.
Spawn. Çınar şey.
O müziği eklesin. Ama editör benim.
Hadi başlayalım. Benim az sürem var. Boş video olmasın.
Evet. Ama aslında editör benim. Nere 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 nere.
Çınar, bende başlangıç noktası sadece dünyada ayarlanabilirdi.
Ha, ben senin yanına ışınlarım, bu arada öldüm. <laughs> Dur dur, ben çıkıp geleyim.
Bana
Evet, geldik arkadaşlar. Bro. Oğlum.
Çınar, benim Night Vision bitti.
Allah, öleceğim. Öleceğim zaten Night Vision ölene kadar. Sanırım, bilmiyorum, ben de öleceğim bu arada. Edward. Ah.
Hayır. Öleceğim, öleceğim. Bay bay, ben gidiyorum. Nere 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 nere. Lan oğlum neden seyirciye geçtin? Oğlum ben de geçiyorum.
Nereden anladın geçtiğimi?
Ben de geçiyorum. Ben de geçiyorum. Ah ah ne güzel seyircilik. Aa Enderman. Arkadaşlar bakın ilk defa Enderman'ın gözüne bakıyorsunuz. Hala bu seyirci gözü var. Bütün Enderman'ler dondu. Benim oyunum mu gitti? Neyse slash game mode yap. Arkadaşlar biz şu kuleleri halledelim. Umarım.
Ben hayatta kalmadayım. Hiç yaratıcıya geçmedim zaten.
Evet arkadaşlar birazcık biz kule patlattık. Şöyle mükemmel şeyler yaptık. Böyle oyun bitirilmez arkadaşlar. Başlıyoruz. Şuradaki blokları kim kırdı? Ejderha. Allah hemen için yapamam. Hemenci yapamam dedim. Kuzey kuleleri patlatmalıyız.
Tamam.
Allah ne yapmasın ejderha. Hemenci yapamam. Ya oğlum neden hemenci yapamaz ya? Tekne hemenci yapacağım. Tekne hemenci verin bana. Tekne tekne. Kuzey tekne ver. Tahtan var mı?
Ne?
Kuzeyito. Yok oğlum neden pro Kuzeyito yaşını? Oğlum benim kafa bugün bir gitti. Gitti gitti. Benim kafam gitti. Pro Kuzeyito. Ha? Enter. Enter'la. Oğlum lan.
Çınar ne vuruyor?
Ya oğlum sen de mi öldün? Allah kahretsin. Biz gidelim ende. Ende gideceğiz.
Tamam.
Evet arkadaşlar geldik. Gelmiş bulunmaktayız. Neden su kovası yaptığımı bilmiyorum. Mouse'un düştü. Evet, mouse'un düştü. Heh, geldim okey. Dur ben kendime bir daha... Dur hepsini kırarsak benim göce görüşüm hala duruyor mu? Bakalım bakalım. Yok durmuyor. Slash. Give. Effect. Vis.
Kazmam kırıldı. Envanterimde kazma varmış.
Effect. Oğlum efekt yazdım. Bot. Slash give.
Bu arada Çınar ben Infinite aldım.
Ha ben de infinite alacağım. Effect. Give. Give yazamadım. Hocam bu sen oyunu bitir. Prof Köylü.
Ben şu an yukarı çıkmaya çalışıyorum.
Night. Night Vision. Okay. Infinity.
Ve çıktım. Çınar benim enti niye pembe?
Oha end gerçekten pembe olmuş. Lan end'de sabah döngüsü var mı? Dur shader'ı açacağım. Dur bir dakika shader'ı açacağım. Bakalım.
Çınar şeyde nasıl açılıyor?
Shader'ın varsa. Oha. Ama end'in ama bak şunu bozuyor baksana. Lan Ender Allah kahretsin bay bay. Bak. Blok yok gerçekten de. Neden ben blok açarım?
Çınar ben Enderman'in gözüne baktım bana saldırdı.
Allah! Allah!
Hani ben gözüne bir sürü bakınca saldırmıyordu.
Öyle değil, öyle değil. Çık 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 çık. Oğlum yine mi gece oldu? O zaman ben shader açarım. Gece olduysa ben shader açarım. Gece olduysa shader açılır. Gece olduysa shader açılır.
Çınar şey benim gece görüşü yine gitti.
Yo gitmemiştir. Benimki hala gitmedi. Ben shader açtığım için karanlık gözüküyor.
Çınar böyle endermenler gözüne bakmasan da saldırıyor.
Bakmışsındır. Bu shader'la oyun kasıyor mu bilmiyorum ama bence kasıyor. Kaç FPS alıyorum? F kaç yapınca görüyorduk. Kaç FPS alıyorum? Yok fena FPS almıyormuş. Shader'ı kapa kapa kapa.
Yanlışlıkla F9'a bastı.
Ne yapıyor F9? Ben klavye oynuyorum.
Bilgisayarı kilitliyor. Tam dur yeniden geç.
Oğlum şu kuleyi biz nasıl patlatacağız? 2000 metrelik kule yapmışsınız. Çok sen.
Çınar şey bende yay var.
Oha. Patlatsana. Patlat patlat.
Ama benim biraz meşale koymam lazım.
Hocam benim gece görüşü hala duruyor yani.
Bende durmuyor.
Allah! Ben bana atmamıştır. Attıysa yamulurum, yamulurum. Hah geldik. Kır şunu. Ben kazmayla bunlar nasıl yavaş kırılabiliyor? Anlamıyorum ben. Öleceğim. Ölmedim. Tamam. Okey. Katman kayasını kıracağım. Nere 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 nere. Ejderha tükürme. Şimdi burada speed bridge yapışımı izliyorsunuz arkadaşlar.
Tamam sonunda.
Tamam bak buradan mükemmel speed bridge yapacağım. Nere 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 nere. Allah Allah bu neymiş arkadaş? End taş topla, end taş, end end end. End taşı topla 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 topla. Merhaba Enderman abi, merhaba Appendix abi. Biz sizin gözünüze bakmayalım yani. Bakmayalım mı biz sizin gözünüze? Bakmayalım mı? Bakmayalım ha. Bakmayalım mı? Bakmayalım mı? Bakmayalım mı? Bu arada kuzey sesler çok geliyor olabilir. Ben kuzey sesini birazcık kısıyorum. Kuzey sesler çok geliyor olabilir. Birazcık kıstım. Okey. Nere? Lan kendine üretim masası verdin. Öleceğim şimdi. O kadar eminim ki. Hala kazmaya devam ediyorum. Al şöyle. Oğlum biz bence bu bölümde net oyunu bitiremedik. Oğlum kendine neden Spectre ok veriyorsun? Bak atayım mı lan seni bak. Bak şöyle bir komutum var. Yok.
Atma. Flash ben yapma.
Zaten çalışmıyormuş.
Oğlum bakın şöyle huzurluyu almamızı mı istiyorsunuz? Bak disco işi yapıp huzurluyu almamızı mı istiyorsunuz? Allah Allah ejderha öyle yapmamı istiyorsan. Yani sen işin zor. Sen işin zor söyleyeyim. Sen işin zor. Lan kızdım lan. Hayatımda ilk defa kızdım.
Çınar ben yol yap.
Yap yap. Bir bridge yap. Ha şimdi öbür Enderman'in gözüne de bakayım. İntihar edeyim. Hadi öldürün beni Enderman'ler. Oğlum oyun çok bağırıyor. Oyunun sesini kız. Kız sesini. Kapat. Heh. Sessiz oyun oynuyorum arkadaşlar. Sessiz oyun oynuyorum. Adam olun adam.
Arkadaşlar hep ben hep
Aa, Enderman Bey. Enderman Bey. Appendix Bey. Appendix Bey ne demek istersiniz?
Çınar seni eski bir yapıyor musun?
Yok be yapamam. Hiç yapamam.
Çınar sen dedin ya. İlk bir tane de meydan. Şurada game mode.
Heh. Şimdi oldu arkadaşlar. Kuzeyin gazap.
Çınar ben niye? Ya ne oldu?
Kendine neden TNT alıyorsun? Neden? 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 Şu anda videodayım.
Çınar yine patlattın orayı.
Neden TNT ile yapıyorsun? Git end taşı kır. Burada ment taşı mı var da kırmıyorsun? Sen ment kelimesini sevmiyor musun? Hayatta kalma yap. Hayatta kalma yap. Ha, tamam aldım.
Şimdi o kadar slash efekt yazıyor.
Hocam benim efekt gitmiyor. Infinity yazdığım için benim efekt gitmiyor. Hocam end hep karanlık oğlum. End hep karanlık.
Ben yazıyorum.
Hocam end hep karanlık zaten. End hep karanlık oldu.
Ama gece
Allah! Ejderha! Kuzey okum var mı? Zaten kullanayım bile kırmadık ama vuracağım. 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 Appendix Bey tekrardan al. Bakmadım değil mi? Bakmışım. Bakmışım. Kuzey, Kuzey hadi, hadi Kuzey. Tepelen. Tepelen. Okum bile yok. Yak, yak, yakacağım seni, yakacağım. Yakacağım, gel gel gel. Yakayım, yakayım mı? Yakacağım. Yak, yak, vur. Yandı, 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 okey. Lan yalan Enderman daha korkunç.
Vur. Oğlum ben neden kılıçla vuruyorum? Hayır, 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 hayır. Kuzey, Kuzey, lütfen. Lütfen Kuzey, ölmek istemiyorum. Bayım, ölmek istemiyorum. Bayım. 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 Bayım, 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 ben ölmek istemiyordum ama bayım. <laughs> Bayım. Oğlum neden bu büyük harfle yazıyor? Ha, şu. Tipi. Tipi. Nere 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 nere. Ya oğlum gerçekten öldün mü? Işınlan ışınlan ışınlan. Evrenin en boş videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Evet. Evrenin en boş videosu. Neyse, oyunu bitiremedik. Bu şapşal videoda böyle olsun.
Şurada bitmedi.
Bay bay.
Video.